İnanç ve kültürlerin toprağında doğduğu, medeniyetlerin kavşağında buluştuğu, ilk buğdayın ovasında ekildiği, mimarinin ve ilahi dinlerin ilk defa tapınaklarında şekillendiği tarihin başlangıç noktasıdır Şanlıurfa. İnsanoğlu bu topraklarda Rabbini aramış, inancının peşine düşmüştür. Bu inanç uğruna Göbekli Tepe'yi inşa etmiştir. Göbekli Tepe, insanlığın bilinen ilk tapınağıdır. İnsanlık yerleşim tarihini 12 bin yıl geçmişe götürmüştür. İbrahim Peygamber bu topraklarda ateşe atılmış, Nemrut'un kızı Ayın Zeliha bu topraklarda İbrahim Peygamber'e aşık olmuştur. Allah, ateşe İbrahim'e karşı serin ve selametli ol emrini bu mekanda vermiştir. Hemşerilerimiz misafirperverliği ve bereketi yine bu beldede Hazreti İbrahim sofrasında öğrenmişlerdir. Hazreti Eyüp bu topraklarda şifa bulmuştur. Dünya sabrı bu makamlarda öğrenmiştir. İnsanlar Hazreti Eyüp'ün sabrına koşar olmuştur. Şuayb peygamber bu topraklarda çobanlık yapmış, Hazreti Musa bu topraklara misafir olmuştur. Harran şehri, bağrında taşıdığı kültür varlıklarının yanı sıra tarihsel misyonuyla din, kültür, sanat, edebiyat, felsefe ve astroloji gibi alanlarda dünyanın ilk üniversitesi olarak ilim ve irfan yurdu olmuştur. İbn Teymiye, Sabit bin Kurra, Sinan bin Sabit, Ümmül Hayr, El-Battani, Cabir bin Hayyan bu bereketli topraklarda yetişmiştir. Bilim Harran şehrinden dünyaya ilham olmuştur. 1400 yıl önce atalarımız bu topraklarda ayı, yıldızı, güneşi incelemiş, fen, kimya, matematikte dünyaya örnek olmuşlardır.
Şu anda havadan görüntülerde izlediğiniz Şanlıurfa'nın Büyükşehir Belediyesi Bilim Merkezi. Burası toplamda 51 bin metrekare alana sahip. Bunun 9 bin metrekaresi kapalı alanda. İşte isterseniz hep birlikte bilim merkezini gezmek için içeri girelim.
Efendim öncelikle sizi tanıyalım.
Merhabalar, benim ismim Hakan Tankuş, Ziraat Yüksek Mühendisiyim. Bilim Merkezimizde şu anda koordinatör olarak görev yapmaktayım. Buradaki okulları planlamasını yapmaktayız. Okullarımız buraya geliyorlar. Bilim Merkezi için bizden randevu talep ediyorlar. Bu süreçte 80 kişilik bir limitimiz var. 80 tane öğrencimiz buraya geliyorlar. Onları grup grup olacak şekilde sergi alanlarımızı gezdiriyoruz şu anda.
Peki neler var burada? Çocuklar neyi görüyor burada?
Efendim aslında bilim merkezimiz 9000 metrekarelik bir alana sahip. Toplamda 9 sergi alanımız ve 6 tane atölyemiz mevcut burada. Biz şu anda 3 tane sergi alanımız tamamlandı. Başkanımızın talimatlarıyla bu sergi alanları halka açıldı. Okullar buraya geliyor, burayı ziyaret ediyorlar. Temel bilimleri sergi alanlarımız mevcut şu anda. Burada çocuklar fenin temellerini öğreniyorlar, fen bilimlerinin. Momentumdan tutun da Bernoulli prensiplerine kadar, işte klasik devre tasarımlarına kadar birçok kesimi burada anlayabiliyorlar. Periyodik cetvelden tutun da elektronik sistemlerin bir kısmını burada kısaca tanıtımlarını yapıyoruz onlara. Buradan çıktıktan sonra algı ve gerçeklik sergi alanına giriyorlar. Algı ve gerçeklikte ışığın kırılmasını, renkleri, RGB sistemleri, monitörlerin çalışma prensiplerini, göz bebeğinin hareketlerinin incelenmesi gibi birçok etkinliği ikinci sergi alanımızda yapıyoruz. Üçüncü sergi alanımızda dairesel hareket sergi alanımız var. Çocuklara dairesel hareketin ne olduğunu ve bisiklet üzerinde bir personel arkadaşımız aracılığıyla orada tam tur nasıl atılır, vücut ağırlıkları nasıl hareket edilir, onları anlatıyoruz. Son olarak Altın Çağ sergi alanımız bu arada yeni açılan bir sergi alanımız burası.
Burada El Cezeri'den tutun da Hazarfen Ahmet Çelebi'ye kadar eski dönemde yaşamış bütün bilim insanlarımızın hepsi burada sergileniyor. Kervansaraylardan tutun da eski dönem sulama sistemlerine kadar hepsini burada tek tek çocuklara anlatmaya çalışıyoruz.
Peki şöyle söyleyeyim, geleceğin bilim adamları burada yetişir mi?
İnşallah, bizim temennimiz o zaten. Yani elimizden geldiğince çocuklarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu süreçte ben bir şeye daha değinmek istiyorum. 2 aylık süre içerisinde bilim merkezimiz henüz resmi açılış yapılmadı bildiğiniz kadarıyla.
Yani bir kısmı açıldı.
Evet. 2 aylık süreçte bizim ortalama 2000'in üzerinde öğrenciyi misafir ettik burada. 30'un üzerinde okullarımız buraya geliyorlar. Hem sabah hem öğleden sonra grupları alıyoruz. Yani inşallah bilim konusunda, temel bilimler konusunda, uzay bilimleri konusunda gençleri, çocuklarımızı bu alanda bilgi sahibi yaparak onlara bu alanlara en azından yönlendirebilmek ana hedefimiz.
Yerel yönetimlerde bugün yine sizlerin karşınızdayız. Aslında ben bugün bir hikayeden bahsetmek istiyorum. Hikaye diyoruz ama siz onun hikaye olduğuna bakmayın, gerçektir. Dönemin Cumhurbaşkanı rahmetli Turgut Özal Başbakanlığı döneminde Japonya'dan bir bilim adamı heyetini getirip Türkiye'nin eğitim sistemini ölçmek istemiş. Nasıl bir yol izlenecek diye. Bilim adamları geliyorlar Türkiye'ye, araştırmalarını yapıyorlar ve sunum yapmak için rahmetli Özal ve onun bürokrat ekibine birlikte bir briefing veriyor. Briefing'de bilim adamları şunu söylüyor. Diyor ki biz araştırmamızı tamamladık, sizin eğitimde milli ruhu göremedik. Tabii oradan bir tanesi, bürokratlardan birisi diyor neden diyor. Diyor ki biz Japonya'da önce eğitimi verirken çocuklarımızı ilk başta hızlı trenlere bindiriyoruz. Ardından bilim merkezlerine götürüyoruz. Daha sonra da Hiroşima'ya götürüyoruz. Çünkü Hiroşima'da atom bombası atıldığı zaman orada hiçbir canlı yetişmiyor. Sonra Turgut Özal'ın bürokratlarından birisi şöyle diyor. Ama bizim Hiroşima'mız yok ki. O da diyor ki sizin Hiroşima'nız yok ama Çanakkale var, Çanakkale ruhu vardır. İşte biz de bugün Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin bilim merkezindeyiz. Burada küçük çocuklar var. Eğitimin başladığı yer diyelim. Belki bunlar yarın geleceğin bilim adamları olacaktır. Buyurun hep birlikte gezelim bilim merkezini.
Mezopotamya Living Lab'ı kurduk. Bakın bu senede Teknofest'te ikinci oldu. Bizim arkadaşlarımız Mezopotamya Living Teknofest'te ikinci oldu. Efendim, artık çocuklarımızı geleceğe yönelik yetiştirmemiz lazım. İşte bunun için de gençlerimizi, çocuklarımızı çok iyi yetiştirmemiz lazım. Kurduğumuz bilim merkezini faaliyete geçirdik. Oraya otobüsler tahsis ettim. Hocalarımız eğer takdir buyururlarsa, bize bilgi verirlerse biz geliriz, onları okullardan otobüslerle alırız, bilim merkezimize götürürüz. O bilimin bizzat gözetleyici, gözle, görselle tanıştırıldığı bilim merkezimizde çocuklarımız birçok şeyi daha yakından görmüş olacaklar. Artık günümüzde de eğitim böyle olmakta. Efendim, Kitaplarla olmuyor bu iş. Sadece kitaplarla olmuyor. Bizzat kendi eliyle görüp denemesi gerekiyor. İşte bunun için de bilim merkezimizi kurduk.
Metas İlkokulu'nda çalışıyorum. Dilek Yurdakul Kalay. İkinci sınıf öğretmeniyim. Öğrencilerim yeni açılan bilim merkezini tanısın, görsün. Şimdiden daha küçükken bu deneyimi yaşasın istedim. Tecrübe etsinler, gülümsesinler ya da bir onlar için ön basamak olsun. İleride de böyle şeylere ilgileri olsun istedim. Bu yüzden sağ olsunlar, ricamızı da kırmadılar. Biz de geldik, gördük. Güzeldi. Çocukları da mutlu oldu. Ben bunu aslında Instagram'dan bile araştırıyordum. Hani bir işte mesela uzayla ilgili uzay çadırları olsun, planetaryumlar olsun ya da işte mesela bu tarz etkinlikler hep araştırıyoruz parça parça. Ama bunun bu derece büyük bir şekilde düzenlenmiş, buraya kazandırılmış olması ben bir öğretmenim, benim için çok güzel. Yani benim için güzel derken öğrenciler için de çok büyük bir katkı. Bunun düşünülmesi, yapılması, planlanması ya da bu kadar büyük bir masrafın bence bu şehre armağan edilmesi çok güzel. Bunda katkısı olan belediye ya da başka katkısı olan her kimse bence çok güzel bir armağan, yani güzel bir şey.
Aslında geleceğin bilim adamları da belki buradan çıkacak.
Hiç belli olmaz. Zaten bu kadar küçüklükten getirmemizin amacı da belki o. Belki de ilgilerini çekecek. Onlar da bir kıvılcım uyandıracak. Belki de bir sebep olacak ya da kendilerini yönlendirmelerine yardımcı olacak. Neden olmasın? Biz temellerini atalım. Ufak ufak belki de çok güzel bilim adamları çıkar.
Bilim merkezine geldin, neler gördün bakalım, anlat.
Çok güzel şeyler gördüm. Mesela teknoloji gördüm. Böyle
Sen okula gidiyor musun?
evet, ikinci sınıfa gidiyorum.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? İkinci sınıfa. Peki burası nedir? Buranın adı nedir?
Burası Uzay Bilim Merkezi.
Bilim merkezi, evet. Peki geleceğin kimleri burada yetişecek? Bilim adamları.
Bilim adamları.
Peki sen ne olacaksın?
Ben doktor olacağım.
Doktor olacaksın. Peki bakalım. Hadi sen bakalım, sen ne yaptın? Beğendin mi burayı?
Beğendim.
Neler söyleyeceksin?
Yani burası çok güzel. Bura yani.
Her gün gelmek ister misin?
Evet, her gün gelmek isterdim.
Sen neler söyleyeceksin?
Orada çok güzel. Orada çok güzel çünkü orada oyun var, etkinlik var.
Güzel vakit geçirdin mi? Memnun musun şu anda?
Evet.
Sen neler söyleyeceksin hanım kız?
Burası çok güzeldi, çok beğendim.
Beğendin mi?
Evet.
Peki bakalım. Sen?
Ben burayı çok beğendim.
Peki neyi beğendin? En çok neyi beğendin?
Bu top atmayı beğendim.
Top atmayı beğendin. Peki. Sen neler söyleyeceksin?
Burayı çok sevdim. Çok güzel de gözüküyor.
Göz bebeğini gördüm.
Evet.
Aynaları gördüm. Küçük günü gördüm.
Peki. Peki sen neler söyleyeceksin?
Bura çok güzeldi. Çok güzel. Her gün gelmek isterdim. Böyle göz bebeği çok güzeldi.
Burası nedir? Buranın biliyor musun ismini?
Bilim merkezi.
Bilim Merkezi. Peki bilim merkezinde kimler yetişir ileriki dönemde? Bilim adamları.
Bilim adamları.
Evet. Sen neler söyleyeceksin bakalım?
Bence burası çok güzel bir yer.
Çok.
Evet.
Peki burada ne mesela ne en çok hoşuna gitti?
Hepsi çok güzeldi.
Hepsi güzel. Peki sen?
Burayı çok sevdim ve çok güzel. En çok top fırlatmayı
Evet. Peki sen neyi beğendin burada?
Burası çok güzel. En sevdiğim şey top oynaması.
Peki sen?
Ben en çok her yeri sevdim.
Öyle mi? Peki sen?
Ben burayı çok beğendim.
Beğendiniz mi?
Hı hı.
Nedir burası peki?
Bilim merkezi.
Ne yapılıyor burada mesela? Teknolojik. Peki senin teknolojiye merakın var mı?
Tekno yok.
En çok neye merak ediyorsun mesela, ne yapmak istersin? Hatırlayamadım. Peki sana soralım. Beğendin mi burayı?
Ben evet, çok güzel burası.
Evet.
En sevdiğim topları sevdim, top fırlatmayı.
Peki topun dışında dikkatini çeken ne oldu burada?
Aynaların görseli.
Görseli. Peki sen ne söyleyeceksin?
Burası çok güzelmiş. Hem benim en çok ilgimi çeken şeyler hepsi. Burası çok güzeldi.
Çok güzel.
En sevdiğim oyuncak top fırlatma.
Öyle mi? Peki sen en çok neyi beğendin?
Ben en çok bu top fırlatmacıyı evet.
Öyle mi? Onu beğendin. Peki. Sen? Bu top fırlatma mekanizmasını sevdin.
Ben de orayı ben. Evet.
Peki. Hadi kolay gelsin bakalım. Sen ne söyleyeceksin?
Burası çok güzel. Aletler çok güzel.
Çok mu güzel? Peki sen? Senin gülüşün yeter. Doğru mu?
Doğru.
Çocuklar. Nasıl burada en çok neyi beğendin?
En çok buna.
Bunu beğendin. Nedir bu peki?
Işıktan dışarıdan ışığı, onun içinden ışığı çıkartıyor, dışarıdan veriyor.
Dışarıda yansıtma oluyor. Peki burada en çok neyi beğeniyorsun sen? Sen neyi beğeniyorsun? Şunu. Şunu beğeniyorsun. Peki buranın ne olduğunu bilen var mı? Ne burası?
Bilim merkezi.
Peki burada bu bilim merkezinde ileriki bir dönemde kimler yetişir? Mesela aklına gelen. Bilim merkezinde kimler olur? Bilim adamları yetişir.
Doğru mu?
Evet.
Peki bilim adamı olmak isteyen kimse var mı içinizde?
Ben olmak isterdim.
Mesela ne olmak istersin sen? Bilim adamı.
Bilim adamı.
Hangi dalda mesela? En çok ne ilgini çekiyor? Yani oyunlar mı ilgini çekiyor senin? Bilgisayar mı ilgini çekiyor?
Oyunlar.
Yoksa bu ışıklar mı oyunu çekiyor?
Oyunlar.
Sen?
Belki o bisikletli dönerler.
Bisiklet döner peki. Sen neler söyleyeceksin? Beğendin mi burayı?
Evet.
Peki. Peki çocuklar sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl?
İyi.
Beğendiniz mi burayı?
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Bakayım haydi bakalım. Hı?
Ancak burada şırdan olsaydı çok güzel olurdu.
En çok neyi beğendin?
En çok buna.
Bunu mu beğendin? Peki.
Şırdanı çok severim.
Sen neyi beğendin en çok burada?
Işıkları. Olsaydı çok güzel olurdu. Hangi ışığı yani?
Bunu beğendin. Peki. Sen bakayım, sen çok meraklı gözüküyorsun. Sen burada en çok neyi beğendin bu bilim merkezinde?
Mavi.
Peki bunun dışında burada başka beğendiğin bir şeyler var mıdır burada?
Mavi olan var.
Ne var?
Şu küçük ayna.
Küçük ayna. Ne? Seni küçük gösteriyor.
Evet.
Zaten küçüksün, daha da küçük gözüküyorsun. <laughs> Doğru mu?
Evet.
Peki sen neler söyleyeceksin?
Ben burayı ilk önce çok beğendim.
Evet.
En sevdiğim şeyler o, bir de şu.
Şu. Peki daha önceden gelmiş miydin? Bilim merkezine gitmiş miydin?
Yok.
Gittin. İlk kez geliyorsun bilim merkezine. Peki hadi kolay gelsin sana o zaman.
Bugünün gençlerine diyor ki bu çareyi, bu çözümü siz bulacaksınız. Sizler bilim adamı olacaksınız. Sizler insanlığın önünü açacaksınız. Bulunan her bir şey, yapılan bir israfı azaltmak, işi hızlandırmak, işi ucuz yapmak, teknolojiyi iyi kullanmak, iletişimi hızlı yapmak demektir. Bulunan her bir buluş efendim daha fazla ucuz demek, çevreyi daha fazla koruma demek, daha fazla güven demek, daha fazla bilişim demek. İşte bunu yapanlar bizim gençlerimiz. Bunlar kim? Urfa'nın gençleri. Efendim derler ya, Teknofest gençliği istiyoruz. İşte bunlar Teknofest gençliği ve burada oturan ve Şanlıurfa'da şimdi binlercesi bu bilim merkezi çatısı altında Teknofest genci olacak. Urfa bir bilim şehridir dediğimiz zaman da bizi hiçbir zaman mahcup etmeyecekler. Biz onları ziyaret ettiğimiz zaman, gözlerine baktığımız zaman o heyecanı, azmi, çalışkanlığı ve kafadaki düşünceyi görüyorduk. Bunlar var ya, bunlar hepsi nasıl çocuklar biliyor musunuz? Cin gibi çocuklar. Evet, bunlar cin gibi çocuklar.
Ve bunlar her gün bir şey icat ediyorlar. Nereden bu icat çıktı başımıza dediğiniz icatlar işte bunlar çıkarıyorlar. Bu çocuklarımız inşallah ülkemizin geleceği, bizlerin geleceği, şehrimizin geleceği. Biz Şanlıurfa olarak onlarla iftihar ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Biz bilim merkezini kurmamış olsaydık bu gençlerimiz nerede olacak? Peki aynı şekilde böyle dahiyane düşünceleri olan gençlerimiz için ne yaptık? Şu koca binayı kurduk. Önünde de görüyorsunuz güzel bir bahçe var. Burası inşallah böyle arı oğlu gibi olacak. Şanlıurfa'mızın gençlerini çekecekler ve siz her defasında onların başarısıyla gurur duyacaksınız ve onları alkışlayacaksınız.